Selam millet, ben Gürkan. Bugün sizlerle Samp Vice Roleplay'e kaldığımız yerden gümbür gümbür devam ediyoruz. En son arkadaşlar biliyorsunuz sunucuyu tanımaya yönelik hareketler yapmıştık. Şu anda üç haftanın sonucunda bir altmış K gibi para biriktirebildim. Zar zor. Araba parası o da. Her yere koşuyorum çünkü. Şu anda kendime bir Premier alacağım. Normalde Sultan alacaktım ama Sultan yüz altmış bin dolar olduğu için bir Premier alıp direkt mahalleye kaçacağım. Yeni çeteyi de göstereceğim. Yeni arkadaşları, yeni tanıştığım kişileri göstereceğim. Bebek, yeni aracıma bin, binmeye hayır demezsin herhalde. Şuradan aracı satın al diyorum. Lütfen aracınıza bir renk kodu sıfır sıfır üç. Markası ne arabanın? Premier. <laughs> Biraz fakir aracı ama idare edin. Karıştırma beni zengin çocuklarıyla. Allah'ım, arabanın güzelliğine bir bakabilecek misiniz arkadaşlar? Yalnız araba da arkadaşlar bence ateş ediyor gibi yani, öyle söyleyeyim ama şimdi mazot yetmiş dokuz litre, para da fazla yok. Hani çok fazla sürmezsek arabayı, koşarsak daha iyi. Çavo'yu bir arayayım. Bu arada sezon olacak. Bu birinci sezon ikinci bölüm. İşte ikinci sezon üçüncü sezon olarak değişik. Çünkü Vice'ı çok beğenmişsiniz. Yani iki yüz like aldı, iki bin görüntülenme falan. Siz bu işi biliyorsunuz. Bu işin ithalatını, ihracatını, yeri geliyor imalatını yapıyorsunuz. Alo. Nasılsın kardeşim? Ben Kapo. Kapo, salak bir çevirmedeyim. Siktir. Az önce oradaydım. Damlayayım mı? Var mı sıkıntı? Arkadaşlar tam belediye binasının önünde bir çevirme var. Çevirmeye gidelim mi beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar? Şaka yapıyorsun ya. Bisikletle aynı hızla mı gidiyorum ben? Arabayı hallettik. Şimdi sırada ev var. Kendimize güzel bir yerden, mekandan ev alıp... Durayım mı? Ne istiyorsun? Ah, ulan burada da mı çevirmeye yakalandık ya? Delireceğim ya. Yemin ederim delireceğim. Buyurun memur bey. Abi bir salın, çocukla buluşacaktım ya. Biraz geri alıp motoru kapatın. Memur bey, inan o kadar temiz bir insanım ki yani. Slash e, lisans goster üç yüz kırk beş. Buyurun. Arkadaş çocukla buluşmak için ne bedel ödedik ya. Araba mı kiraladın?
Sağ elini yumruk yapar ve kişiye uzatır. Neyse burada durmayalım yoksa bizi de delecekler. Oo Gürkan Efendi ne haber ya? Sen ne dilersen. Aa lan harbiden burada da mekan varmış kardeş. Lan yol ortasına çık lan. Vay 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 vay. Gel oğlum de hayırdır la. Yürüme tarzı iki. Gel bakayım. Amına koyayım hemen biri damladı. Oğlum dövüşüp dövüşüp durmayın şimdi. Ha, şu adam gibi olacağım. Bak ortaya geçmiş deliler gibi eğleniyor adam amına. Bunu mu döveceğiz? Oğlum bu kız felaket bir şey ya. Allah'ım neler yaratıyorsun. Arkadaşlar yine bir hasımla e, şu anda bir buluşma fırsatı yakaladık. Galiba bunlarla kavgalı arkadaş Connor. Yumruğu sağlam koydu yalnız ha. Evet arkadaşlar yani bir kişiyi indirdi yere bizim Connor. Şimdi El Corona'ya gidiyoruz arkadaşlar. Ee, bazı işler varmış, onları görüşeceğiz. Vallahi sizin için bence gayet güzel bölüm oldu. Şu anda elli dakikadır kayıttayım ve çok güzel roller çıktı ortaya. Ben bu arabayı nasıl yaptıracağım ya? Tamirci var mı? Elini yumruk yapar ve kalbine uzatır. Evet Connor, ne yapacaksan yap, gidelim. Adam ağaç oldu amına koyayım. Ben bu sokaklarda büyüdüm maalesef. Zenci pislik oğlanlar ile dolu. Nerede lan? Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Saat on bir gösteriyor. Güzel roldü. Ee, devamı gelecek. Çok uzun bölümdü ama sıkıntı yok. Güzel roller döndü. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Birinci sezon üçüncü bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.